Türk mutfağında sıkça kullanılan bu bitkinin pek çok faydası bulunmakta. Vücuttaki birçok sisteme iyi gelen ve hastalıklarla mücadelede rol oynayan bitkiye talep de her gün artıyor. Bu videomuzda sizlere aktaracağımız bitki çörek otu. Tabi bir de çörek otu yağı var. Belki bunu birçoğumuz bilmiyor. Bunun da sizlere faydalarını aktaracağız. Peki nasıl kullanmak gerekiyor ve faydaları neler? Hazırsanız şimdi detaylara başlayalım. Çörek otunun faydaları. Çörek otu bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardım eder. Kanserle savaşırken yine destekçiniz olabilir. Sindirim sistemleri sorunlarından şişkinlik giderici bir etkisi vardır. Antihistamin gibi bir etkiye alerjik reaksiyonların azaltılmasında etkisi vardır. Özellikle saman nezlesinde alerjik semptomları iyileştirir. Çörek otu ekstrakı içeren bir jelin uygulanması akne iyileştirici özelliğe sahiptir. Astım ilaçları kullanan kişiler bu ilaçların yanında çörek otu yediklerinde öksürük, hırıltı, solunum ve akciğer şikayetlerinde iyileşme görebilir. Yine KOAH hastalığı olan kişilerde çörek otu yağı akciğerleri iyileştirmeye yardımcı olabilir. Diyabet hastalarının her gün çörek otu taneleri ya da çörek otu yağı tüketmeleri kan şekerleri düzeylerinde denge sağlar. Ülsere sebep olabilen Helicobacter pylori enfeksiyonunda yine çörek otu tozu tüketmek faydalıdır. Sağlıklı kişilerin kan basıncı seviyesini düşürebildiği söylenen çörek otunun yüksek tansiyon için etkili olduğunu beklemek doğru değildir. Sperm sayısı ve hareketi üzerinde de olumlu sonuçları vardır. Evet, çörek otunun yararları için aslında tüm bilgiler kanıtlanmış değildir. Astım, saman nezlesi, diyabet, yüksek tansiyon, egzama, kilo verme, adet sancıları gibi hastalıklar ve şikayetlerle ilgili de tüketilen çörek otunun faydalarıyla ilgili daha çok bilgiye tabii ki ihtiyaç var. Gelin şimdi bunu detaylandıralım. Yüksek antioksidan içerir çörek otu. Hücreleri serbest radikallerden koruyan antioksidanlar çörek otu yağında bolca bulunur. Timokinon bu bileşiklerden biridir. Bu bileşik akciğer için iyidir. İltihap önleyici ve karaciğer hasarını önlemeye yardımcı olur. Çörek otunun bir başka faydası inflamasyonla savaşır. Çörek otu yağı antiinflamatuar özelliği antioksidanlardan alır. Vücuttaki iltihapta savaşmaya yardım ederken kalp hastalıkları, diyabet ve Alzheimer gibi kronik hastalıkların riskini düşürmede etkilidir. Kan, kolon ve akciğer kanserleri riskini düşürebileceği iddiası da var. Ancak bununla ilgili bilimsel veriye ihtiyaç duyulmakta. Çörek otunun bir başka faydası, solunumu rahatlatır. Bronşiyal astım gibi durumlara karşı koruma sağlayarak akciğer sağlığına olumlu katkı yapar. Astımın solunum yolları üzerinde oluşturabileceği iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Bir başka faydası kolesterol düşürücü etkisi vardır. Bazı araştırmalar çörek otu yağının kolesterol ve kan basıncını düşürerek kalp hastalıkları riskini düşürmesiyle ilişkilendirilmiştir. Bu iddia yine antioksidanlara dayandırılmıştır.
Çörek otunun bir başka faydası düzenli kan şekeridir. Çörek otu takviyesi alan tip 2 diyabet hastalarının kan şekeri seviyelerinde düşüş olduğu araştırmalarla saptanmıştır. Çörek otu yağındaki antioksidanların kan şekeri seviyenizi düzenlemeye yardımcı olabileceği belirtilirken, düzenli kan şekeri seviyesinin de ideal kiloyu korumada etkili olduğu bilinmektedir. Kan şekeri seviyesini dengede tutmak sağlıklı yaşamın bir parçası. Düzensiz kan şekeri seviyeleri kalp ve böbrek hastalığı riskini artırabilir. Kısa vadede ise enerjinizi ve ruh halinizi etkileyebilir. Çörek otunun bir başka faydası sağlıklı yağlar içermektedir. Çörek otu yağı yaş asitleri açısından zengindir. Bu sağlıklı yağlar doymamış yağ olan omega 6 ve omega 9'dur. Omega 6 saç büyümesi ve cilt yenilenmesini sağlarken omega 9 enerjinizi artırıp ruh halinizi iyileştirmeye yardım eder. Çörek otunun bir başka faydası hafızanızın destekçisidir. Hafıza ve odaklanma konusunda etkili olabileceği söylenmekte. Küçük ölçekli bir araştırmada çörek otu yağının hafıza, dikkat ve bilişle ilgili olumlu etkileri vardır. Cildi yatıştırabilir. Araştırmalara göre çörek otu yağı antipsoriatik içeriği sayesinde sedef hastalığı ve akne tedavisinde faydası vardır. Ancak daha çok araştırmaya ihtiyaç vardır. Tıkanmış gözeneklerin açılmasına ve yağlı ciltlerde yağı kontrol etmekte iyi olabilir. A, B ve C vitamini içeren çörek otu yağı cildin nemini korumasına yardımcı olur. Cilde sağlıklı bir esneklik kazandırır. Sağlıklı yağ asitleriyle birlikte yaşlanmayla belirginleşen yüz çizgilerinin iyileştirmesinde katkısı vardır. A vitamini, amino asitler ve yağ asitleri cilt hücrelerini yenilemek için birlikte çalışır. Çörek otu yağı zamanla ciltte görülebilen renk değişimlerinin önüne geçebilir. Lekelerin ve kızarıklıkların da görünümünü azaltabilir. Sağlıklı saçlar için yine çörek otu. Evet, saç sağlığı için de çörek otunun yağının faydaları çok fazla. Ancak daha çok araştırmaya ihtiyaç olduğunu tekrar hatırlatmakta yarar var. Saç dökülmesine karşı gelirken sağlıklı saçların kazanılması için etkili olduğu iddia edilmekte. Saç derisinde oluşan pullanmaya ve hassasiyete karşı yatıştırıcı olabilir. Yağ üretimini dengeleyerek saçların nemli kalmasına ve beslenmesine yardımcı olur. Yağdaki antioksidanlar serbest radikallerin saçınızdaki zararları nötralize edebilir. Evet, çörek otu yağı kan şekeri ve kolesterol seviyelerini düşürerek diyabetin kontrol altında tutulmasına yardımcı olur. Çörek otu yağı sindirim sorunlarını giderir ve sindirim sağlığını destekler. Hazımsızlık, gaz, iştahsızlık ve ishale karşı kullanılmaktadır.
Timokinon etken maddesi asit salınımını engeller ve sindirim sistemini kaplayan ve koruyan mukoza zarlarını korur. Çörek otunun iltihap önleyici özellikleri romatizma ve iltihaplı hastalıklar üzerinde de etkilidir. Çörek otu yağı eklem ağrılarına iyi gelir ve romatoid artrit nedeniyle eklemlerdeki ağrıyı hafifletir. Yapılan araştırmalar çörek otu yağının sahip olduğu antioksidanların iltihaplanmaya neden olan bazı kısa ömürlü doku hormonlarını engellediğini göstermiştir. Çörek otu yağında bulunan antioksidanlar kıkırdak aşınmasını ve yırtılmasını yavaşlatır. Peki çörek otu yağı nasıl kullanılır? Çörek otu yağı soğuk sıkım olarak kullanılmalıdır. Pişirilmeye uygun bir yağ değildir. O yüzden salata ve yemeklere sonradan eklenmeli. Çörek otu yağı tek başına günde bir çay kaşığı tüketilebilir. Her ne kadar doğal bir ürün olsa da çok fazla ve uzun süreli kullanımı durumunda yan etkileri oluşabilir. Bu nedenle kullanmadan önce uzman bir hekime mutlaka danışın. Çörek otu yağını harici olarak cilde de uygulayabilirsiniz. Bu şekilde kullandığınızda Hindistan cevizi veya badem yağında seyreltilmeli. Antibakteriyel ve antienflamatuar özelliklerinden dolayı bu karışım akne veya egzama gibi yaygın cilt problemlerinde kullanılabilir. Ve son olarak sizlere çörek otu yağının yan etkilerini aktarmak istiyoruz. Böbrek hastalığı olanlar için çörek otu yağı tehlikeli olabilir. Ailesinde böbrek sağlığı ile ilgili problemi olan varsa çörek otu yağı tüketiminden kaçınmalı. Hamile ve emziren kadınlarınsa çörek otu yağı tüketiminden kaçınması gerekir. Hamilelerde yemeklerin içinde tüketilen çörek otunun zararı olmaz ancak bu miktarda daha fazla çörek otu yemek rahimde kasılma sorunları oluşturabilir. Kan sulandırıcı ya da beta blocker ilaç kullanan kişiler çörek otu yağı kullanmadan önce mutlaka doktoruna danışsın. Kan pıhtılaşması ile ilgili riski vardır. Çörek otu kanama ile ilgili sorun oluşturabileceği, kan şekerini düşürebileceği ve uyku sorunu yaşatabileceği ihtimali nedeniyle dikkatli olunmasında fayda var. Bu durum ameliyat öncesi, esnası ve sonrasında kullanılan ilaçlarla sakınca doğurabilir. Ameliyattan 2 hafta öncesinde çok miktarda tüketimi durdurulmalı. Bazı kişilerde alerjiye neden olabileceğinden dolayı dikkatli tüketilmesinde fayda var. Kusma ve çeşitli mide sorunları oluşturabilir. Yine çörek otu yağının veya çörek otu içeren bir jelin uzun süreli kullanımı alerjik tepkilere yol açabilir. Evet, sizlere bu videomuzda çörek otu ve çörek otu yağının faydalarını aktarmaya çalıştık. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.